Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, yarın okul açılıyor, ondan arkadaşlar çok mutluyuz. Okullar açıyor. Öğretmenimizi çok özledik.
Arkadaşlarımızı
da çok özledik. Hadi beraber gidelim. Arkadaşlar biz daha yeni kitaplarımızı aldık arkadaşlar. Çantalarımızı da şimdi almıyoruz. Yani başka zaman. Burada sosyal bilgiler var arkadaşlar. Buraya koyalım, hazırlığımızı yapacağız çünkü. Bu da Türkçemiz. En sevdiğim zaten Türkçedir. Böyle yapalım. Bu din kültürü ve ahlak. Bu da İngilizce. Bu da matematik. Çok ağır arkadaşlar. Ve son kitap müzik. Bitti arkadaşlar. Şimdi kardeşime.
Sıra bende. İlk önce arkadaşlar trafik güvenliği bildiğimiz kadarıyla. İnsan hakları, sosyal bilimleri.
Eskiden bu kitaplarda 4. sınıflarda vardı. Ve Türkçe.
Türkçe. Bitti.
Ve galiba senin. Aa, evet. Pardon.
Ben şu an düzgün arkadaşlar kitaplarımı şöyle. Evet arkadaşlar, ben çok mutluyum. Okullarımızı açacağız, arkadaşlarımızı göreceğiz, öğretmenlerimizi göreceğiz, yeni sınıflarımızı göreceğiz.
Evet, yeni öğretmenlerimizi göreceğiz arkadaşlar. Hem öğretmenimizi daha hiç görmedik, hem çok seviyoruz öğretmenimizi. Unutmayacağız. Söz verdik çünkü. Eğer okula gidersek çok sarılacağız, öpeceğiz arkadaşlar.
Ve öğretmenimizi ziyaret edeceğiz, eski öğretmenlerimizi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi eşyalarımızı topladık. Böyle matematik, Türkçe, fen, din kültürleri, ahlak bilimleri. Arkadaşlar hepsini yaptık.
Gösterdik arkadaşlar. Çok güzeldi. Birbirinden çok güzeldi. Dördüncü sınıf kitapları da birazcık zor olabilir ama iyi ki bir tane kitap var.
Arkadaşlar, çok mutluyuz.
Okullar açacak.
Okullar yarın açılıyor. Çek. Okullar açılacak diye çok mutluyuz. Şimdi dans edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eminim ki videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, çünkü şimdi çok dans ettik. Eğer beğendiyseniz like atın. Eğer güzel yaptıysak yorumlara güzel yaptınız diye. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Like'ları unutmayın.